Adam değilsin, ben bu çocukları götüreyim, annesinin yanına götüreyim. Hiç o çocuklara bakarak nasıl vicdanı rahat ya? Ya tesbih alıyor eline, arabaya binip geziyor. Göstermiyor çocukları bana. Bir şey dediğim zaman küfür ediyorlar. Bağırıp çağırıyorlar, karakola gidiyorlar. Böyle bir adalet, böyle bir dünya yok ki. Var mı arkadaşlar? Yok. Her, yani insan boşandıktan sonra bir edebi de var. Edep de var. Boşanmada bir edep var değil mi? Doğru mu? Her şeyde bir usul var. Her şeyde bir şey var. Yani biz boşandık diye kalkıp e, burada birbirimizi öldürecek değiliz. Birbirimizi burada kötüleyecek değiliz. Tamam. Her şey bir edebi, bir usulü var. Ama bu adam ne usul biliyor. Ne şey oğlum, sen o zaman kendine güvenmeseydin boşanmasaydın. Zaten sen erkek olsaydın çengiyetini alırdı, anahtarı bana verip giderdin. Zaten orada sen neden çocuklar aldın yayına biliyor musun? Çocukları kendi yanına. Kendi bokunu pisliklerini temizlemek için. Anladın? Kendi bokunu pisliklerini temizlemek için, kendi suyu temize çıkartmak için. Evet, korkuda hele sen bana çocuklarımı verseydin insanlar senin ağzına sıçardılar. Sana neler yapardılar neler. Diyecekti olan pezevenk pezevenk. Sen gidip kendi gelinini sen. Gidip kendi gelinle birlikte oldun. Bu kadın Esra Erol çıktı, herkese önüne söz verdi. Sen erkek misin oğlum diyecekti sana. Sen söz verdin, bütün herkese söz verdin. Evini orada çıkartacağım dedin. Tamam, götürdün kadını, dövdün de kadın merdivende attın. Vallahi ona ben yemin ederim buradaki kadınlar benim yaşadığım şeyler. Ona olsa şimdi yüz tane erkekle yatardılar. Affedersin, fuhuş yapardılar. Ondan sonra yüz tane erkek, beş tane sevgili yapardılar arkadaşlar burada. Anladınız? Ondan sonra ev için, çocukları için yemin ederim her boku yerdiler. Her şey yapardılar. Ben yine burada namusumla, şerefimle durdum. Bak siz biliyorsun ben burada aç kalıyorum, dileniyorum. Deniz bana ev tuttu, burada ev açtı. Siz biliyorsun bütün gece yayında söylüyoruz bunu. Magazinler bile söylüyor. Siz görüyorsunuz. Bak ben zaten e, Deniz bana bu evi tuttu, Allah razı olsun. altı ay kiramı o ödedi. Elektrik suyum geldiği zaman Ezel devreye giriyor, Seyy abla ödüyor. Aa, burada siz bana harçlık atıyorsunuz. Ben namussuzluk da yapmadım, sen bana çocuklarımı göstermiyorsun. Senin gibi gidip kızları, kadınları araba içine koyup götürüp satmıyorum. Pez. Ben her şeyde bir haberim var ha, bela. Valla dört beş tane kadını arabanın içine koyuyormuş. Götürüp hem yapıyormuş hem satıyormuş. Ben her şeyde haberim var, merak etme. Yemin ederim arkadaşlar, ben bu adamda boşandım var ya, hiçbir erkek eli değmemiş bana. İsterse inan, isterse inanma. Ben namusumla şerefimle burada durdum çocuklarım için. Siz bakma ben biraz açılıyorum. Biraz bazı açılıyorum, bazı kapanıyorum. Canım sıkılıyor strese. Anladın? Biraz da şımardım. Ünlü fenomen olduğum için biraz da şımardım.
Ama asla kötü niyetim yok, at niyetli değilim yani. Kesinlikle. Siz biliyorsunuz yani. Ben çocuklarım için evlenmiyor ha. Ben sanki ben engelli mi, topal mı? Beni herkes istiyor şu anda. Savcı istiyor, öğretmen istiyor, mühendis istiyor. Kimler bana aşık, kimler değil. Bu TikTok'ta, TikTok'taki var ya, en güzel kadını benim. Bütün Türkiye güzelime aşık oldu. Evet, bütün Türkiye güzelimi sevdi. Herkes söylüyor. Ben nereye çıksam onu söylüyorlar bana. Ben istersem yani olur. Ben istemiyorum. Bir insanı bu kadar çektirerek nasıl zevk alıyor? Bir insanın acısına mutlu oluyorsunuz. O çok zoruma gidiyor gerçekten arkadaşlar ya. Ya bak, ben sizi var ya bu yüce Kur'an'a havale ediyorum. Bak Kur'an var yanımda. Tamam. Ben az önce okudum. Allah'ım ben Allah'ım ben onları var ya hepsi sana bu Kur'an'a havale ediyorum yüce Rabbim. Bana hakkımı sen onları ağzında getir Allah'ım. Yüce Rabbim ellerimi açıyorum. Elimi açıyorum bu yüce Kur'an'ın hatırına. Sen onları benim hakkımı bunların ağzında getir. Tamam, buna benim canımı çok yaktılar. Az önce ben okudum. Tamam. Allah diyor ki ben senin elbisene, giyimine bakma, ben senin kalbine bakarım diyor. Anladınız? Az önce okudum ben. Amin değil mi? Getirsin Rabbim. Getirsin, getirsin, getirsin. Nasıl Betül'ün kocası nasıl pek dua etti ya. Allah'ım dedi. Gözyaşımla cenazen yıkasın. Dediler ya. Arkadaşlar buna durmuyor durmuyor. Ben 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 neden böyle yapıyorum biliyor musun? Adam biz eski eşimle boşandık. Dedi ki ben sana her hafta çocukları göreceksin dedi. Devlet öyle karar verdi. Haftada anneleri görmesi lazım onları. Hafta sonu annesinin annesinin yanında kalacak dedi. Bayramda okul tatile girdiği zaman. Bu adam hiçbirisine uymuyor. Ben aradığım zaman anne, ölmüş anneme küfür ediyor. O yüzden ben bir gün deli oldum. Küfür ediyor. Ölmüş anneme niye küfür ediyorsun oğlum sen? Ben annem öldü bile cenazesine gitmedin köpek. Sen ben annem, annem öldüğü gibi bile annemin cenazesine gelmedi arkadaşlar. Yabancı kişiler annemin cenazesine geldi, o gelmedi. Ben ben var ya, ben o annem öldüğü gün değil mi? Ben sen eşine sarılıp ağlarsın. Başını onun omuzuna koyup ağlarsın, acısını onunla paylaşırsın. Maalesef ben yabancıların kişinin üstüne koydum. Ağladım, gözyaşı döktüm. Niye üçüsü ölmüyor ya? Üçüsünün ölüm haberi getir bana Allah'ım ya. Buna bana çok zulüm ettiler ya. Onlara ölüm haberi getir bana. Canımı çok yaktılar. Arkadaşlar canım çok yanıyor, o yüzden söylüyorum. Bana, beni boşalttılar, beni dövdüler. Beni boşalttılar, her şey yaptılar bana. Bana çocuklarımı da göstermiyor, o yüzden yapıyor. Niye tövbe estağfurullah? Niye? Hak ediyorlar. Benim çocuklarımı niye göstermiyor? Dedi, bize şahidiz, kadını boşadı, çocukları da göstermiyor.
Siz de onu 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 onu, onu köpeğisiniz. Ona köpeklik yapmayın. Tamam. Bu kuşki winnin. Siz de onun köpekliğisiniz. Onun köpekliği yapıyorsunuz burada. Tamam. Onun köpekliği yapmayın. Allah buna, Allah buna hesabı size de sorar ha. Allah buna hesabı size de sorar. Geri zekalılar. Her şey mal mülk para mı? Onu siz insan olmadıktan sonra mal mülkü para ne yapacaksınız ona? Adam değilsiniz, insan değilsiniz. Malı ne yapacaksınız? Arabayı ne yapacaksınız? İnsanı ne yapacaksınız? İnsanınıza çıktınız. Gözünüz dönmüş para için. Gözünüz kör olmuş mal mülk için. Para için. Ben kimse yayını almıyor arkadaşım. Moralim bozuk. Ben kimseye sohbet etmiyorum. Size istek atma. Bırak ben bu geri zekalı cevap vereceğim de bunlara. Buna çünkü onları tanıdığım işi bu, o, bu kelimeler kime ait olduğunu biliyorum. Ben biliyorum bu kelimeler kime ait olduğunu. İşte kendi malını tanır. Anladınız? Hiçbir yabancı bunları yazmaz bana. Kime insana zaten anladı ne demek istediğimi. İlk önce senin annenden mi başlayalım yoksa kız kardeşinden mi yoksa teyzenden mi, halanda mı, nenenden mi, kimden başlayalım? Eşinden mi başlayalım? Sonra senin kızından mı başlayalım? Tamam, benim yerimdeki hepsi senin ana avradını, önce kızını, sonra eşini, sonra anneni, sonra kız kardeşini. Tamam canım. Beş para etmiyorsun, beş paralık bir insansın, kanı beş para etme bir insansın. Sen bu kelimeni söyle, söyledin ya, ya annen yok ya da baban çoktur oğlum. Bir telefonuma bakar ha. Ben sahipsiz değilim. İlk önce Allah var yanımda, tamam. Benim büyük bir kitlem var, sevenim, hayranlarım çok var. Bir telefonuma bakar. Benim iki kardeşim yeni cezaevinde çıktı biliyorsun değil mi? Kaşınıyor musun oğlum sen? Kaşındırırım seni. Vallahi ya, ya, ya cezaevinin kralı oluruz, kralı oluruz. Ya da bu İstanbul anasını satayım ya da sen ananı satayım. Bu yorumları bana yazıyorsun. İlla yani bu kadın bize küfür etsin. Arkadaşlar ben onlara küfür etmeyene kadar buna durmuyorum. Ben bundan sonra küfür edeceğim. Ben durmuyorum. Ben eskisi gibi değilim. Ben bu insanlara, bu insanlar kalkıp bana burada hakaret eder. Ben de susamam. Kusura bakma, kolumu kapatamam, gözümü kapatamam. Sen ana avradın içine geçerim. Oğlum sen kimsin? Kim senden korkuyor lan? Tamam. Ben az önce okudum. İnandınız mı? Kur'an'a elimi bastım. Ben hayatta yalan söylemem. Gördüğüm şeyleri söylerim. Bak Kur'an'a bastım ben. Size basın. Size basın de ki yalan. Hadi basın. Bak ben nasıl kendime güven. Ben nasıl de şey delikanlı bir kadınım bak. Erkek gibi bir kadınım. Gördüğünüz erkek gibi bir kadınım. Ben vallahi canım ben Allah'tan başka kimseden korkmuyorum. Benim bir canım var, onu da Allah alır. Ben korksaydım Esra Erol'a çıkmazdım canım. Tamam. Bak ben nasıl Kur'an'a bastım. Size basın. Siz diyorsunuz yalan. Hadi basın de ki yalan. Tamam siz de ben bastım. Bak nasıl bastım. Siz de basın. De ki yalan. Hadi bakalım.
Hadi bas. Tabii, tabii yalan diyeceksiniz. Kendi bokunuzu kapatmak için, korkuda. Rezil olmamak için. Değil mi? Rezil olmamak için. Doğru söylüyorsunuz. Rezil olmamak için. Oh ne kadar iyi yaptım, sizi rezil ettim. Oh oh. İntikam aldım size. Çok iyi yaptım. Çok iyi yaptım. İntikam aldım. Sizi bütün Türkiye'ye rezil ettim. Çok iyi yaptım ben de. Siz yaparsınız, ben de böyle yaparım. Çok iyi yaptım. Biraz utanın. Utanın, bir daha yapmayın böyle bir bok. Yorumları okumuyorum arkadaşlar. O saçma saçma, onun zaten kafada kondak. Ben onu ciddiye almıyorum zaten. Saçmalıp duracak da ne diyecekler? Ünlü fenomeni kaldıramadılar. Şöhretimi kaldıramadılar. Benim gibi olmak istiyor ama olamazsınız maalesef. Ancak hareketlerimi yaparsınız. Sizi görünce çok kendimi beğeniyorum. Evet. Sanki çok çocuklarını seviyor da. Çok iyi bir baba da. Çocuklarını bu kadar seviyorsun köpek. İt. Sen bu kadar çocuklarını seviyorsun da. Çocuklarını çok düşünüyorsun da. Niye gittin gelin ha? Niye gittin kendin gelinle yaptın o zaman? Yatmasaydın niye hayatımı mahvettin? Benle çocuklar şu anda acısını çekiyoruz. İki damla su için. Söylerim ben hiç utanmıyorum. Çünkü daha zoruma gidiyor, damarıma bastıra söylüyorum. Beni de boşadı. Boşamasına eyvallah, bir şey demiyorum. Beni istemeyen kişi arkadaşlar, benim karakterim nasıl biliyor musunuz? Beni istemeyen kişi ben asla istemem. Öyle bir kötü bir pis bir huyum var. Karakterim, kişiliğim de burada söylüyorum. Beni istemeyse ben asla istemem. Beni e, öpmeyen bir erkek ben asla öpmem. Beni elimi tutmayan bir erkek asla tutamam, kendimi asla küçük düşüremem. O benimle konuşmayana kadar bir ay olsa iki ay olsa ben asla o adamla konuşmam ha. Ben öyle bir karakterim pis, öyle bir pis huyum var. O orada oturuyor ya. Beni adam yerine koymasa ben de koymam. Bana değer verirse ben de veririm. Beni severse ben de, her şey karşılıklıdır. Anladınız? Ben istemiyorum ki zaten onu. Ben ne isteyeceğim onu? Ben diyorum ki çocuklarımı versin bana. Niye sözünü tutmuyor? O yüzden ben böyle yapıyorum. Bana çocuklarımı vermiyor. Hocayı ne alacağım canım? Hocayı ne alacağım? Hoca ne? Hocayı ne alacağım? Hoca da bir kere de bahsetmeyin. Baba sinir etmeyin ha. Hoca niye pek alacak? Biz bazen onu yayına gidip şakalı makalaşıyorum. Size o kadar beyninizde biraz eksik var ha. Her şey ciddi. Biz burada yayıncıyız arkadaşlar. Her şey bildiğiniz gibi değil. Bazı şakalaşıyor insanlar gülsün diye, insanların dikkatini çekelim diye, izlenelim diye yani. Siz de abartmayın, saçma saçma konuşmayın siz de ya. Bana çok haksızlık yaptılar, çok. Beni hepsi bu hale getiren o ailedir. Anladınız? Ben unutmuyorum ki ben bir ömür boyunca onların bana yaşattığı şeyleri bir ömür boyunca ben unutmam. Asla. Beni bu hale getiren zaten onlardır. Ben asla unutmam. Asla.
Bana çok çektirdi. Ben canımı çok yaktılar arkadaşlar onlar. Siz bilmiyorsunuz. Nasıl Allah'a hesap